Tekin.
Buyurun Evren Bey.
O ambulansı sen aramışsın. Ne oldu Gözde Hanım'a?
Siz arabayı alıp evden çıktınız, arkanızdan biraz seslendi. Siz tartıştınız diye ben bir şey yapamadım.
Sonra?
Sonra o Faryalı geldi.
Faryalı mı geldi?
Bora Bey'i sordu. Gitti sonra.
Sonra Gözde fenalaştı öyle mi?
Evet, ben bir ses duyar gibi oldum.
Tamam. Sen benimle konuşmadan kimseye bir şey anlatma, tamam mı?
Baş üstüne Evren Bey.
Sen iyiysen herkes etrafında toplanıyor. Kötü olduğunda işte bu hale geliyorsun. O herif seni bu hale getirdiyse sen de aynı şeyi ona yapacaksın. Ya ben bu hale nasıl geldim ben? Hadi oğlum topla kendini be. Eskisinden daha güçlü olacaksın. Eskisinden daha güçlü olacaksın. Herkes olmasını istediğin yerde olacak. Hadi oğlum. Hadi.
Çocuk şaşırdı.
Ha?
Kelebek.
Kafasında seni Deccal biliyor. Beni de sever. Ondan bağlantı kuramadı.
Vay be. Faryalı silahın üstüne atladı ha.
Faryalı iyi adam oğlum, söylüyorum sana.
İkizlersin. Gözde'yi de seviyorsun belli.
Gözde'yi çok seviyorum. Ben Bodrum'da sabahları uyandığımda onun gözündeki mutluluğu görünce daha da mutlu oluyorum. Neyse şu. Gözde'ye bir şey olmayacak. Çocuğum doğacak. Herkes de durması gereken yerde duracak. Senin istediğin ailede kurulmuş olacak.
Ya birkaç saat evvel başıma silah dayadı. Sana mı inanacağım ben? Faryalı araya girmeseydi kim bilir neler olacaktı.
Bora gerçekten çok üzgünüm. Gerçekten. Sen o herifi biraz daha tanı. Ne demek istediğimi anlayacaksın.
Gözde Hanım tehlikeyi atlattı.
Bebek.
Oh be.
Tutundu o da.
Ya ben kendisini görebilir miyim?
Siz neyi oluyorsunuz?
Eşiyim.
Ha, tabii buyurun.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.